İyi hadi izleyelim, go.
1986 yılında bir akşam kız kardeşler Tina ve Karen Bowen yakın zamanda ölen anneleriyle iletişim kurmak için evlerinin bodrumunda bir ruh çağırma seansı düzenlediler.
Odaklanın abi. Klasik iki tane ergen kendi kendilerine bir şey görüyorlar ve bunun üzerine bir hareket yapıyorlar. Bu olay gerçek mi? Olay gerçek. Gerçek olayları anlatıyor bu kanal.
Aynı gece kızların yatak odalarının duvarlarından bir takım vurulma sesleri gelmeye başladı.
Allah Allah.
Belki de ruh çağırma seansı gerçekten de işe yaramıştı diye düşündüler ve
Ulan bu ruh tahtası bir tek yabancılarda işe yarıyor harbiden ha. Türkiye'de ben hiç böyle ruh tahtası çağırdım da içinden bir şey, en fazla Kolpaçino senaryosu çıkar yani.
onunla konuşmaya başladılar. Bir takım sorular sorduklarında karşı taraf evet hayır anlamlarına gelecek şekilde bir veya iki kez duvara vurarak cevap verdi. Kızlar çok özledikleri ölen anneleriyle iletişim kurmaktan dolayı çok mutluydular. Zamanla sürekli hale gelen bu sesler genellikle evde yalnız olduklarında ya da gecenin bir yarısı babaları uyurken meydana geliyordu.
Bayağı geliyor ses ha.
Bu durum böyle birkaç hafta boyunca devam etti. Ta ki sesler uykularını kaçıracak kadar rahatsız edici bir seviyeye gelene kadar.
Allah Allah.
Anlaşılan o ki heyecan kısa sürmüştü. Ancak sadece bu da değil, evdeki sesler dışında daha başka garip şeyler de olmaya başlamıştı.
Babacım bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben evimdeyim. İyi akşamlar Jonathan, görüşürüz. Ben evimdeyim. Tamam mı? Şimdi ben evimde dururken, durup dururken benim duvarımdan tak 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 ses gelse. Evde durur musunuz? Bir saniye durmam ya. Ses mi geliyor? Bakarım lan duvardan mı geliyor? Uza baba. Direkt kapıyı kapatır çıkar kilitler uzarım. Üç harfliyle aynı evde yaşanır mı?
Mesela evdeki eşyalar gizemli bir şekilde hareket edip kaybolurken televizyon kendi kendine açılıyor ve yiyecekler kimsenin haberi olmadan bitiyordu.
Allah Allah.
Bu rahatsız edici durum haftalar hatta aylarca devam etti. Sonunda Tina ve Karen başlangıçta inandıkları gibi annelerinin ruhu tarafından değil bir hayalet tarafından rahatsız edildiklerine inanmaya başladılar.
<laughs> Ya <laughs> oğlum böyle şey mi olur ya? Bildiğin hırsız dadanmış ha.
Endişelerini babalarına dile getirdiklerinde babaları Frank onların bu iddialarını reddederek kızlarının annelerini özledikleri için hayal kurduklarına inanıyordu.
Frank baba yani evde de şimdi bir yemek memek gidiyorsa, gerçi kim inanır ki? İnanır mısınız?
Hatta birbirlerine oyun oynuyor olabileceklerini bile düşündü. Bir süre için duvara vurma sesleri kesilmiş gibi görünse de Ocak ayında bir akşam kızlar yeniden bir takım garip sesler duymaya başladılar. Ancak bu defa sesler duvarlardan değil bodrumdan geliyordu. Yanlarına bir mutfak bıçağı alan ikili dikkatle bodruma doğru ilerlediğinde oldukça korkunç bir manzarayla karşılaştılar.
Allah Allah.
Duvarda kanla yazılmış gibi görünen "Odandayım gel ve beni bul" yazan bir yazı vardı.
Psikopata bak lan.
Bu durum karşısında oldukça korkan kızlar hemen evden kaçıp bir komşularından yardım istediler. Babaları işten döndüğünde yazıyı ona da gösterdiler ama Frank bu yazıdan yine kızlarının sorumlu olduğuna inanıyordu ve
Adam da şimdi doğal olarak inanmak istemez de der ki ya kızlar gelin bakayım benimle bir anlatın şu olayı, bir dinleyeyim sizi, nedir bu ne değildir. Polis çağır, bir şey yap.
içinde bulundukları ruhsal durumla başa çıkmalarına yardımcı olmak için psikolojik destek almalarına karar verdi. Bodrum'daki bu olay sonrasındaki 2 hafta içerisinde evde herhangi bir olay yaşanmadı. Duvarlara vurma sesleri gerçekten de kesilmiş gibi görünüyordu.
Allah Allah.
Ancak bu sessizlik uzun sürmeyecek.
Allah Allah.
Bir akşam kızlar evde yalnız oldukları sırada tekrar vurma sesleri duydular. Bu kez sesler Tina'nın yatak odasının duvarlarından geliyordu. Bir kez daha mutfak bıçağını alıp merdivenlerden yukarı çıktılar ve odaya girdiklerinde duvarda "Merhaba kızlar, geri döndüm, gelin ve beni bulun" yazan bir başka yazı gördüler.
Bu ne oğlum?
Kızlar yine korkup komşularının evine koştular
<laughs> Ucuz korku filmi gibi harbiden.
ve hemen babalarını aradılar. Hala her şeyi onların uydurduklarına inanan Frank eve girdiğinde her şeyin çok fazla dağınık olduğunu fark etti. Evdeki tüm ışıklar ve televizyon açılmış, koltuklar yerlerinden oynatılmış, bazı eşyalar rastgele etrafa saçılmıştı.
Çakala bakalım nasıl biri dadandıysa eve milletin psikolojisiyle oynuyor. Hırsızlık da yapmıyor ha. Yemeğini yiyor, milletle dalga geçiyor, kaçıyor.
Tüm bunlar karşısında telaşlanan adam neler olup bittiğini anlamaya çalışarak odadan odaya dolaşmaya başladı. Tina'nın odasına girdiğinde duvarda "Evlen benimle" yazan bir yazı gördü. İşte o zaman anladı ki duvardaki yazılar, kapı çalmalar, hareket eden gizemli nesneler sadece kızlarının hayal gücünün ürünü değildi.
Topuğa bak la.
Evde çok daha uğursuz şeyler oluyordu. Daha sonra etrafı aramaya başladı ve gardıropta saklanan o korkunç gerçekle yüz yüze geldi. Bu ailenin evinde gizlice yaşayan 16 yaşındaki Daniel Lapland adında gerçek bir insandı.
Ananı avradını. Bebeğe bak lan, 16 yaşında piç kurusu.
Yüzünü beyaza boyayan Daniel bazı kaynaklara göre o an Frank'in ölen eşinin kıyafetlerini giyerken bazı kaynaklara göre kızılderili gibi giyinmiş bir halde orada duruyordu. Bir elinde balta, diğerinde ise çelik bir anahtar vardı. Ardından dehşete düşmüş aileye tehditler savurarak saldırmaya başladı. İki erkek arasında boğuşma yaşandığı esnada Tina pencereden kaçarak yardım için komşularının evine gitti ve polisi
Kızım ne kaçıyorsun? Al bir vazo bebeğin kafaya vur ya.
aradı. Bu riskli ama cesur kaçış muhtemelen o gece hepsinin hayatını kurtaran şeydi. İhbar üzerine eve gelen polis evde ya da çevredeki ormanda Daniel'dan hiçbir iz bulamadı. Bu durumda çoktan kaçtığını varsaydılar.
Babasına ne olmuş?
Daha sonra duvardaki yazıların kanla değil ketçapla yazıldığını tespit eden polis bu
<laughs> Bildiğin salça olmuş eve. Buzdolabından da ketçap çalıyor.
kişinin eve nasıl girdiğine dair ipuçları bulmak için evi aradı. Ancak ondan geriye hiçbir iz bulunamadı.
Nasıl la, bulunamıyor mu bebe?
Bowen ailesi bu olay üzerine birkaç haftalığına yakınlardaki bir otelde kalmaya başladı. 2 gün sonra Frank birkaç eşya almak için eve geri döndüğünde Daniel'ı yatak odasının penceresinden dışarı bakarken yakaladı.
Yavşağa bak.
Bunun üzerine tek başına eve girmedi ve hemen polis aradı. Polis geldiğinde kapıyı açıp eve girdikleri an duvarda asılı duran aile fotoğrafına saplanmış bir bıçak olduğunu gördüler. Üzerinde hepinizi öldüreceğim yazıyordu.
Olaya bak oğlum, bu ne lan?
Şimdi durum daha da tüyler ürpertici bir hal aldı. Olay gittikçe tuhaflaşırken evdeki tüm odalara tekrar bakıldı ancak yine hiçbir şey bulunamadı. Bahçedeki
Abi o gardıroptaki deliğe girseniz o delik nereye çıkıyor?
ayak izleri incelendiğinde izlerin yeni olmadığı ve bu kişinin her nasılsa hala evin bir yerlerinde saklandığı belliydi. Biraz zaman sonra polislerden biri bodrum katındaki çamaşırhanede olağan dışı bir şey olup olmadığına bakarken işte o zaman bir şeyler fark etti. Çamaşır makinesini yana doğru hareket ettirdiğinde arkasında gizli bir delik vardı.
Çakala bak. Çamaşır makinesinin arkası. Oğlum çok korkunç lan. Çamaşır makinesinin arkasını delmiş.
Deliğin içine doğru baktı ve kirli giysi yığınına benzeyen bir şeyler gördü. Ve son olarak biraz daha yaklaştığında Daniel o küçücük alanda kıvrılmış bir halde öylece duruyordu. Ardından onu oradan tıpkı bir fare gibi zorla çıkarıp tutukladılar. Daniel olay yerinden uzaklaştırıldıktan sonra Bodrum'da detaylı bir arama daha yapıldı ve bu çocuğun kelimenin tam anlamıyla evin duvarları arasındaki bu boşluğun içinde yaşadığı keşfedildi.
Bebeğe bak la.
Bu fotoğraftan da görebileceğiniz gibi saklandığı yer bir dış duvar, bir iç duvar ve üçüncü tarafı da tuvaletin arka duvarıyla sınırlanan köşedeki üçgen bir alandı.
Bebe bildiğin tünelde pusuyor. Gece bunlar yatınca çıkıyor. Bir tost yapıyor tost makinesinde, kaşarı sucuğu kesiyor. Ketçap zaten bebede. Kaşar sucuk orada ketçap. Tak onu ye ye göm göm. Bunlara bulaşıyor bulaşıyor, evden kovuyor, eve çöküyor.
Burası ona çömelmiş bir pozisyonda oturmasına ve hatta bu şekilde uyumasına yetecek kadar bir alan sağlıyordu. Ayrıca bu boşluk sürünerek geçebileceği ve evin farklı odalarındaki duvarlara vurabileceği bir geçide bağlıydı. Daha sonra Bodrum'da bir uyku tulumu, bira kutuları, yiyecek ambalajları ve aileye ait kaybolan bazı giysiler de dahil olmak üzere birçok eşya bulundu.
Yüzsüze bak lan.
Daniel neredeyse 6 aydır hiç fark edilmeden orada yaşamış ve her türlü eylemi evin duvarlarının içinden işte böyle yönetmişti.
6 ay.
Fakat işlediği bu suç
Düşünseniz arkadaşlar, 6 ay bir katille beraber aynı evde yaşıyorsun. Seni tehdit ediyor, seni korkutuyor. 6 ay bulamıyorsun.
birazdan duyacağınız ilerleyen yıllarda işleyeceği iğrenç suçun yanında bir hiç kalacaktı. Daniel saf bir kötüydü ve bu kötülüğünü tamamen ortaya çıkardığı gün geri dönüşü olmayan rahatsız edici çok büyük bir trajediye neden oldu. Ama önce onun biraz geçmişine gitmeliyiz çünkü her şey o daha çok küçükken başladı.
Yine travmatik bir aile. Kesin bak göreceksiniz. Travmatik bir mevzu yaşanacak.
Daniel 15 Mayıs 1970'te Amerika'nın Massachusetts eyaletinin Townsend kentinde doğdu ve burada annesi ve üvey babasıyla büyümeye başladı. Travmatik bir çocukluk geçiren Daniel'ın babası ona düzenli olarak fiziksel, duygusal ve hatta cinsel işkencelerde bulunuyordu. Onun bu sorunlu yetiştirilme tarzı hayatının her alanını etkiliyordu haliyle. Küçük yaşlardan itibaren disleksi teşhisi konmasının yanı sıra Daniel hem okulda
Disleksi neydi lan? Disleksi. Disleksi özel öğrenme güçlüğü olarak da bilinen bir çeşit öğrenme bozukluğudur. Disleksiden etkilenen her bir bireyi farklı derecelerde etkileyen bu öğrenme güçlüğü kelimeleri hecelemede, hızlı okumada ve kelimeleri yazmada zorlanma ya da yanlış telaffuz etme şeklinde kendini gösterebilmektedir. Öğrenme güçlüğü.
hem de sosyal anlamda büyük zorluklar çekmeye başlamıştı. Çok az arkadaşı
He, bu yüzden dolayı da şimdi o travmanın üzerine böyle bir hastalığı çıkıyor çocuğun. Ondan sonra zaten geriye düştüğü için de sosyal çevresi gidiyor. Hiç sosyal çevre kalmıyor.
vardı ve sınıf arkadaşlarının çoğu onu ürkütücü, tuhaf biri olarak görüyordu. Ergenliğinin ilk yıllarında anormal davranışları,
Bende de var abi. Olabilir arkadaşlar. Disleksi olabilir yani. Nasıl bir şey var mesela peki Baran? Ne oluyor? Devam edeceğim şimdi videoyu. Baran'ın bir yazmasını bekliyorum. Nasıl bir şey yani? Ne oluyor? Ne hissediyorsun? Tuğkan abi CSGO'da evinin map'ini yapan eleman. <laughs> Ya öğrenme güçlü ama tabii seviyeleri var benim anladığım. Yani kimisi çok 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 hani abi yavaş ve kötü. D ile B karışıyor mesela. Ha. Yazamıyor ki. Normal yani. Demek ki şu an heyecan yaptıysa şey olabilir. Kelimeleri okuyamıyorsun doğru düzgün.
görünüşü, hijyeni ve kendini geliştirmeye yönelik isteksizliği nedeniyle öğretmenlerinin tavsiyesiyle bir psikiyatriste gitmeye başladı ve
Geçmiş olsun. Tamam ne güzel. Psikiyatriste gönderiliyor.
kendisine hiperaktivite bozukluğu teşhisi kondu. Ancak psikiyatristi Daniel'ı tedavi etmek yerine ona tacizlerde bulunmaya başladı. Bu tacizler bir yıldan fazla bir süre devam etti.
Abi heyecan yaptım. Anladım ben seni kardeşim.
Şaşırtıcı olmayan bir şekilde başladı.
Bir dakika dur.
Bu tacizler bir psikiyatristi Daniel'ı tedavi etmek yerine ona tacizlerde bulunmaya başladı.
Ne diyorsun sen la? Orospu çocuğu ya.
Bu tacizler bir yıldan fazla bir süre devam etti.
Psikiyatra bak la.
Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Daniel seansları başladığından çok daha kötü bir zihinsel durumda sonlandırdı. 15 yaşına geldiğinde mahallesindeki evlere girmeye, küçük çaplı hırsızlıklar yapmaya başladı. Ancak evlere girme motivasyonu sadece değerli eşyaları çalmak değildi. Elbette eşyalar alırdı ama ona asıl heyecan veren şey bir başkasının evinde onlar bilmeden var olmanın verdiği heyecandı.
Hırsızlık becerileri arttıkça eziyet etme arzusu da arttı. Daniel'ın en belirgin imza hareketi soygunu apaçık göstermekti. Bunun için de bazen ardında bir takım tuhaf eşyalar bırakıyor, bazen de evdeki eşyaların yerlerini öyle bir değiştiriyordu ki bu da insanların korkmasına ya da delirdiklerini düşünmelerine neden oluyordu.
Allah Allah. Değişik bir şey lan. Kesinlikle Parazit filmini izle. O ne?
Ev sahiplerinin paranoyak olmasına bayılan Daniel aldığı bu zevkle sonunda sadece insanlarla akıl oyunları oynamak amacıyla evleri işgal etmeye başlamıştı. Artık 16 yaşına geldiğinde sonsuza dek tanınacağı ilk olaylar dizisini başlattı.
Bir de bu ilk olay ha. Bak daha sonrası da var.
Hırsızlık yaptığı evlerden biri videonun başında bahsettiğim Bowen ailesine aitti ve aile fotoğrafında gördüğü Tina'dan çok etkilendi. Onu daha yakından tanımak istiyordu ve o sırada ev telefonlarının üzerinde bir numara gördü. Gördüğü bu numaranın eve ait olduğunu düşünerek eline not aldı. Daha sonra bir gün her şeyden habersiz ailenin evine bir telefon geldi. Arayan kişi tabii ki Daniel'dı. Tina ile konuştuğunda ona telefon numarasını ortak bir arkadaşlarından aldığını söyleyerek kendisinin de aynı şehirde yaşayan yakışıklı, atletik, sarışın, iyi eğitimli bir çocuk olduğunu söyledi. Birkaç telefon görüşmesinden sonra ikili birbirlerini iyice tanıdıklarını düşünerek bir akşam buluşmak
Abi kesin buluşunca bir de bebeğe orada bir travma. Ay sen çirkin bir şeymişsin falan. Kesin öyle bir şey dedi bak.
üzere sözleştiler. Buluşma günü geldiğinde genç kız telefonda sohbet ettiği kişinin anlattığı özelliklerin tam tersi olduğunu görünce şok oldu. Daniel hiçbir çekici özelliği olmayan üstü başı dağınık siyah saçlı bir çocuktu. Tina şaşkınlığını gizlemeye çalışarak istemeyerek de olsa onunla dışarıya çıkmayı kabul etti. Ancak Daniel ona sürekli olarak annesinin ölümüyle ilgili sorular sorduğunda kendisini oldukça rahatsız hissetti.
Çıkmış.
Bu nedenle buluşmalarını aceleyle bitirip eve döndü ve onu bir daha görmek istemedi.
Tamam bak kız bir şey yapmamış. Kız gayet normal olarak yani bir travma yaşatmamış çocuğa. Zaten psikolojisi bozuk, bir de o travma yaşayıp taktı sandım kıza. Kız gayet düzgün bir şekilde, ki normalde hakkı da ne sen beni mi kandırıyorsun demek. Ki ona rağmen kız çok üsturuplu, çok düzgün bir hareket yapmış yani. Hiçbir şey demeden bir çay içmiş uzamış.
Daniel bu reddedilmeyi asla kabullenemedi ve bir plan yapmaya karar verdi.
Amına koyduğumunu.
Birkaç gün sonra kimsenin olmadığı bir zamanda eve gizlice girerek Bodrum'da kendine ait bir alan düzenledi ve orada yaşamaya başladı.
Yam yama bak oğlum. Tekrar konuşmak istemiş. En doğal hakkı da.
İlk başta sadece Tina'yı izlemek istemişti. Ancak daha sonra onları korkutabileceği gerçeğinden zevk alarak bir hayalet gibi davranmaya başladı. Daniel bu oyuna bir süre devam etse de sonunda yakayı ele verdi ve saklandığı yerden çıkartılarak çocuk ıslah evine yerleştirildi. Ancak şaşırtıcı bir şekilde yargıç kefaletle serbest bırakılmasına karar verdi.
Allah Allah, nasıl ya? 6 ay insanların evinde yaşayıp tehdit ediyor. Ölümle tehdit ediyor. Eşyalarını çalıyor. Adama saldırıyor. Bir sürü suç var burada ya.
Ve tam 10 ay sonra annesi 10.000 dolar kefalet ödedikten sonra Ekim 1987'de tekrar serbest bırakıldı.
Annesi ödemiş kefaleti de. Annesi varmış.
Daniel serbest kaldığında daha fazla
Ben annesi öldü sandım zannediyorum. Bunu terk etti falan sandım.
suç işlemekte özgürdü ve hemen hırsızlık hayatına geri döndü. Yaptığı soygunlardan birinde bir komşusunun evinden iki tabanca çaldı ve Kasım ayında kapı komşuları olan Gustafson ailesinin evini soydu. 3 haftadan kısa bir süre sonra 1 Aralık 1987 akşamı Daniel bu kez aklında çok daha korkunç bir planla aynı komşularının evine tekrar girdi. Evde 3. çocuğuna hamile olan 33 yaşındaki Priscilla Gustafson ve oğlu William tarafından hemen fark edildi. Çünkü yakalanmamak gibi bir amacı yoktu bu defa. Silahla karşılarına çıkarak onları yatak odasına girmeye zorladı ve William'ı bir gardırobun içine koydu. Daha sonra hamile kadını yatağa bağladı ve çoraplarından biriyle ağzını tıkadı. Bundan sonra ona neler yaptığı malum, anladığınızı umuyorum.
Orospu çocuğu ya.
O yüzden rahatsız edici detaylara girmeyeceğim. Ancak bununla da yetinmeyen cani ardından kadının kafasına iki kurşun sıktı. Daniel'ın kötü niyeti tatmin olmaktan çok uzaktı. Daha sonra dikkatini dolaptaki William'a çevirdi ve onu oradan çıkararak banyodaki küvette acımasız duygularla boğdu. Artık işini bitirmiş tam evden çıkmak üzereyken evin 7 yaşındaki kızı Abigail okuldan eve doğru geliyordu. Eve girdiğinde Daniel onu yakaladığı gibi alt kattaki banyoya sürükledi ve onu da küvette boğmaya başladı.
Bu ne oğlum ya?
Üçünün de öldüğünden emin olduktan sonra gayet normal bir ruh haliyle evine döndü ve 6 yaşındaki yeğeninin doğum günü partisine katıldı. Hiçbir şey olmamış gibi davranması onun sakin ve soğuk
Psikolojisinin nasıl bozulduğunu görüyor musunuz?
doğasını bir kez daha gösterdi. Böylesine iğrenç eylemler gerçekleştirdikten sonra hiçbir şey olmamış gibi davranmak benim için hayal bile edilemez. Ama onun yaptığı şey tam olarak buydu. Bu sırada her şeyden habersiz olan evin babası Andrew o gün akşam saat 5 civarında işten eve geldiğinde ev ürkütücü bir sessizlik içindeydi. Merdivenlerden
Yazık lan adama. En zoru o adamın. Adamın hayatı karardı şu anda. Bir travma, öyle bir travma ki. Çoluğu, çocuğu, eşi.
yukarı çıkıp yatak odasına girdiğinde o korkunç manzarayla karşılaştı. Eşi kanlar içinde kafasında duran bir yastıkla öylece yatıyordu. Çocuklarının başına ne geldiğini çok merak etse de öğrenmekten de bir o kadar çok korkuyordu. Bu nedenle hemen evden kaçtı ve polisi aradı. Polis geldiğinde iki çocuğun cesetlerini iki farklı küvette buldu. Biri üst kattaki banyoda boğulmuş, diğeri alt kattaki banyoda aynı kaderi paylaşmıştı.
Bu ne oğlum ya?
Yetkililerin cinayetleri Daniel ile ilişkilendirmesi uzun sürmedi. Ertesi gün polis onu sorguladığında cinayetlerle ilgisi olduğunu reddeden Daniel günün büyük bölümünde evde televizyon izlediğini ve daha sonra yeğeninin doğum günü partisine katıldığını söyledi. Şüpheleri dışında onu cinayetlerle ilişkilendiren somut bir kanıt henüz yoktu. Bu nedenle o an herhangi bir tutuklama yapılmadı.
Aynı günün ilerleyen saatlerinde polis onu daha fazla sorgulamak için bu kez bizzat evine gitti. Eve yaklaştıklarında bahçede duran Daniel polisleri
Bu çocuktan şüphelenmelerin sebebi öncekinde bir hırsızlığa geldiği için aynı eve en yakın suçlu o diye herhalde direkt ondan şüpheleniyorlar değil mi? Aleykümselam.
fark ettiğinde ormana doğru koşmaya başladı. Saklayacak bir şey olduğu belliydi. Evlerinin arkasındaki ormanda yapılan aramada ona ait bir gömlek ve çocukları boğarken kullandığı ıslak bir çift eldiven bulundu. Bunun üzerine büyük bir arama başlatıldı. Silahlı ve son derece tehlikeli olan bu çocuğun bu durumda yakalanmamak için ne kadar ileri gidebileceğini tahmin etmek çok zordu. 2 gün süren koşuşturmacanın ardından yetkililer sonunda onu turuncu bir araba kullanırken tespit etti. Suç faaliyetlerine devam eden
Bebeğe bak, suç makinası gibi lan, çakal oğlu çakal.
Daniel arabayı evine zorla girdiği bir kadından çalmıştı. Ardından onu arabasına zorla bindirerek sürmesini söylemiş ancak kadın aracından kaçmayı başararak yardım için polise gitmeyi başarmıştı.
Kaçmış kadın.
Bu noktada birkaç kişi daha onu gördüğünü polise bildirdi. Halkın yardımı sayesinde polis onu 3 Aralık günü saat 18.30'da bir çöp konteynerında saklanırken buldu. İncelendiğinde çorabında çocuklardan birine ait bir saç teli vardı ve genç kadını öldürdüğü silah yanındaydı. Böylece cinayetleri onun işlediği kesinleşmiş oldu.
İt oğlu it ya.
Daniel bir yıl sonra işlediği bu üçlü cinayetten 3 kez üst üste müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Ama yani arkadaşlar 6 ay birisinin evinde yaşamış, geçmişinde bu kadar travma olmuş, bir şey olmuş. Bunlar bir yerlerde ortaya çıkması lazım. Şimdi 6 ay o ıslah evine bile gittiğinde bu çocuk bırakılmayıp bir psikiyatra falan gönderilse, bir şeyler olsa zaten bunlar ortaya çıkıp bu çocuğun kontrol altında kalması lazım.
Duruşma boyunca hiç pişmanlık belirtisi göstermedi ve yüzünde sürekli bir gülümseme vardı. Bulunduğu eyalette idam cezasının bulunmaması nedeniyle kısıtlanan yargıç mümkün olsaydı daha da ağır bir ceza verme arzusunu dile getirdi. En son 2017 yılında yaptıklarından dolayı pişman olduğunu söyleyerek cezasının azaltılmasını istedi. Ancak psikiyatrist raporunda cinayetlerden dolayı empati ve pişmanlık duymadığını, hatta bu ölümleri önemsiz göstermeye çalıştığını belirterek
Nasıl tipi değişmiş lan? Allah Allah.
hapiste tutulması gerektiğine karar verdi.
Helal olsun psikiyatriste.
Mahkemeye dava açmak ve cezasını hafifletmek için birçok girişimde bulunmasına rağmen Daniel bugün halen hapiste.
Çıkarmayın baba bu adamın. Bu ne ya? Tek eleştirim bu videoda, tek eleştirim. Mehmet Baba keşke başlıkta bu yazmasaydı. Başlıkta bu yazmasaydı var ya, o ilk 5 dakika hayvan gibi merak içerisinde ne oluyor lan ne oluyor lan diye izlerdik. Şimdi başlıkta bu yazdığı için şimdi biliyoruz evde biri olduğunu. Ama başlıkta bu olmasaydı var ya, üf, çok güzel olurmuş. Ne ilginç mevzular var la.
Daha önce izlediğimiz videolar duyduğumuz gibi bu şekilde psikopatlara psikiyatri desteği fayda etmiyor. Manipüleyle ve bir şekilde kurtarıyor paçayı. Yok ya, öyle bir şey yok. Gerçek bir psikiyatrist ve gerçek bir psikolojik destek alsa çoğu bence kurtarılabilir insanlar arkadaşlar. Bence yanlış düşünüyorsunuz. Şimdi bu adamın gittiği psikiyatrist cinsel tacize uğratmış adamı. Ne bekliyorsun ki zaten? Bu adam bir daha zaten psikiyatriste de zar zor götürürsün yani, anladın mı? Çocuk devasa bir travma var. Düzgün biri olsa, bir şey olsa zaten bu olaylar hiç yaşanmadan muhtemelen hayata kazandırılacaktı bu adam. Tabii ya, 13-14 yaşında mı olmuş? Kaç yaşında olmuşsa artık. Yani siz şey sanmayın, sen psikoloğa gidip de manipüle edip ya işte şöyle şöyle işte psikiyatra gidip manipüle edip yalan söyleyip çıkabileceğini sanmayın arkadaşlar. O insanlar bunun zaten eğitimini alıyor. Bunların testleri var, bir şeyleri var. Sana öyle sen şey sanıyorsun ya hani böyle iki yalan söylerim anlarım. Onların böyle bir gizli soruları, gizli işte deneme yöntemleri, bir sürü şey vardır yani, anladın mı?